Yani argüman budur, senin cevabın nedir diyorum. Yani Allah'ın varlığı ile ilgili mesela demin yarım kalan şeye devam edersek evrendeki hassas ayarlar bir argüman var. Buyur sen de anlat, bu argümana nasıl cevap veriyorsun diyorum.
Evet.
Bakıyorum argümana karşı o zaman argümanı söylüyoruz. Allah o zaman şunu niye bunu yapmış ya, sen diyorum bırak oralara gitme. Sen bu argümana bir cevap ver. Yani sen bu hassas ayarların ben Allah'ın varlığını bu şekilde gösterdiğini iddia ediyorum. Bu evrenin arkasında bilinçli, kudreti yüksek, her şeyi ince şekilde planlayan bir gücün varlığını gösterdiğini iddia ediyorum. Sen de nasıl olmadığını anlat diyorum.
Göster.
Ona geçersek mesela bu 20. yüzyıl açısından önemli. Yani Newton'un döneminde gelseydik Newton bunları ne yazık ki söyleyemezdi, tasarımla ilgili şeyi savunsaydı. İbn Rüşd buna Kur'an delili diyordu, o da söyleyemezdi. Çünkü bu malumatlar elinde yoktu. 20. yüzyılın fiziğinden bizim anladığımız şeylerden biri şu oldu. Bu evrene içkin olan yasalarda, yani bizim gezegenimizde olduğu gibi Andromeda'da olan, şu anda var olduğu gibi 2 milyar yıl önce de olan yasalarında evrenin ve de sabitlerinde, ki şu anda yer çekimi kuvveti, elektromanyetik kuvvet gibi evrenimize içkin olan böyle sabitler de var. Bunların belli bir şiddetinin de sabiti var. Bunların hepsinin insanı ve canlılığı var edecek çok hassas ayarlar arasında var olduklarını öğrendik. Mesela yer çekimi kuvvetini alalım. Yer çekimi kuvveti sayesinde yıldızlar oluşuyor. Sonra o yıldızların içerisinde karbon, oksijen gibi atomlar oluşuyor. O oluşan atomların sayesinde biz bugün var olabiliyoruz. Çünkü o yıldızlar ölüyor. O yıldızların ölenlerin üstüne bizim güneş sistemimiz kuruluyor. Ve biz bugün çay içiyoruz ama bu çayın içinde de işte karbon atomu var. Veya suyu içiyoruz. O su da işte H2O, içinde oksijen var. Daha evvelden yıldızlarda oksijen, karbon üretilmese ne çayı içebiliriz ne bedenimiz olabilir. Hiçbirisi olamaz. Ama çekim gücü başta niye lazım? Bunların işte o yıldızların oluşabilecek ki bunlar oluşabilsin, işte bizim ham maddelerimiz oluşabilsin diye. Fakat yer çekimi kuvvetinin kendisinin varlığı olmazsa olmaz şart değil sırf, dikkat edin. Yer çekimi kuvvetinin bir şiddeti var. Pekala o şiddet daha yüksek veya daha düşük de olabilirdi.
Aşılabilir.
O şiddetteki ufacık bir düşüklükte bütün evrendeki maddenin kara deliklere bir anda kapanabilirdi. Veya biraz daha düşük olsaydı yıldızlar oluşmazdı. Yine bahsettiğimiz süreç oluşmazdı.
Oluşmaz. Toz duman halinde kalırdı her şey.
Ve dikkat edin, o kadar bir hassas ayar karşımıza çıkıyor ki 10 üzeri 40'ta 1 gibi bir hassas ayar burada çıkıyor. Veya elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvet gibi diğer evrenimize geçerli olan kuvvetlerdeki şiddetlere baktığımızda yine böyle müthiş bir hassas ayar karşımıza çıkıyor. Mesela elektromanyetik kuvvetin oranında 10 üzeri %1'lik bir değişim yapsanız bile ondan sonraki süreç oluşamıyor.
Güçlü nükleer kuvvet, işte protonlar birbirini iter atomun çekirdeğinde. O iten protonları bir arada tutan kuvvet. Siz güçlü nükleer kuvvet olmazsa kimya dediğim şey başlamaz ama bırakın güçlü nükleer kuvvet olmazsa siz onun şiddetinde bir değişiklik yapsanız da ondan sonraki süreç gidiyor. Orada da yine böyle 10 üzeri 40'ta 1, 50'de 1 gibi müthiş hassas ayarların olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki 10 üzeri 50'de 1, 10 üzeri %1 nedir? Onlara bakmamız lazım. Mesela şöyle bir örnek vereyim.
Ben zaten 10 üzeri 40'ı anladım mı? 10 üzeri 40'ta biri algılamadım hocam.
Şöyle anlatayım. Mesela nedir bu olasılık? Mesela diyelim bir bozuk para alsanız, bu sevdiğim felsefecilerden Robin Collins'in bir örneği. Diyor ki bir tane bozuk parayı alın.
Atın.
Bu evrenin herhangi bir noktasını, bütün uzaydaki evrenin herhangi bir noktasına bozuk parayı koyun, saklayın. Buradan diyelim herhangi bir yere düz giden bir mermi var. Rastgele bir şekilde havaya ateş edin. O evrenin herhangi bütün, sırf bizim galaksimizden bahsetmiyorum. Dikkat edin, bizim galaksimizde yüz milyarlarca yıldız var.
Bütün evren.
Bir de yüz milyarlarca galaksi var. Bütün bu bahsettiğimiz uzayın içinde bir yere o bozuk parayı koyun. Yani rastgele buradan bir ateş edin. O kurşun da diyelim ki yer çekimine falan hiçbir şey kapılmadan gidiyor olsun. Rastgele bozuk parayı vurmanızın olasılığı neyse bu daha da düşük bir olasılık.
İhtimali.
Ha, rastgele bozuk parayı vurmaya birisi diyebilir ki ben derim ki o bozuk parayı vuracağım deyip de onu vurursam, yani bu da bir keramet, iyi nişancılık herhalde uzayda birisi atfeder. Ha, kimisi der ki tesadüfen vurdu. Biz aslında bir şeylerde olasılıklar ne kadar düşükse arkasında bilincin olduğunu o kadar iyi anlıyoruz.
İrade tabii ki.
Mesela bir yazılı kağıt alalım eline. Yazılı kağıdın üstünde bir cümleler yazılı. Bu yazılı kağıdın rastgele mürekkebin dökülmesiyle olmadığını bu kitabın nereden anlıyoruz? İşte şurada bir kitap var. Mürekkebin dökülmesiyle buradaki harfler oluşmuş olabilir. Sonuçta mürekkep dökülünce şekiller oluşuyor mu? Oluşuyor. Harflerin her biri şekil değil mi? Şekil. O zaman mürekkebin rastgele dökülmesiyle kağıtların üstüne bu kitap oluşmuş olabilir. Nereden, nasıl ispat edebiliriz oluşmadığını? İşte ispatı çok basit. Yani olasılık olarak bir olasılık ama olasılık olarak bu o kadar düşük bir olasılık ki ve Türkçedeki kelimelerle bu o kadar eşleşebiliyor ki bunun rastgele bir şekilde olduğunu söylememiz mümkün değil. Aslında tam bu kitabın, bir elimizdeki kitabın,
Ama bir profesör hocamız defalarca şeye vurursan, ikimiz katılmıştık ya, daktiloya vurursan bir Shakespeare'in şeyini yazarsın demişti.
vallahi o profesöre o zaman biraz olasılık hesaplarını anlatmamız gerekir.
Herhalde 600 trilyon 550 milyar 250 milyon 150 bin 165 kez falan vurman lazım.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Yine de çıkmaz da.
Şimdi çok basit vatandaşın anlayacağı şekilde dünya güneşin etrafında dönüyor.
Daha bahsettiğimiz
Güneş onu çekiyor, dünyada kaçıyor. Bu bir denge.
Biraz şiddetini arttırsa dünya gidecek. Dünya diye bir hayat olmayacak. Güneş biraz fazla çekse yine güneşe birleşecek ve yine olmayacak. Bu dengeyi yapabilmek akıl kârı değil.
Tabii. Şimdi yalnız burada şunu söyleyeyim, yanlış bir anlaşılma olmasın diye. Bu bahsettiğimiz hassas ayarlar olmasa mesela birisi der ki ya bu güneş sistemi olmaz ama başka bir güneş sistemi olabilir.
Evet.
Bu dünyada hayat olmadı ama başka bir hayatta olabilir. Hayır. Hiçbiri olamıyor. Niye olamıyor? Çünkü siz bu şiddetlerle oynarsanız bizim uzay dediğimiz şey bir tek hidrojenlerin uçuştuğu bir alan oluyor. Mesela güçlü nükleer kuvvetle oynarsanız bir şekilde protonları bir arada tutması mümkün olmadığı için uzay protonlar diyelim ki oluştu.
Bitti.
Bir tek protonların uçuştu yani ne bir alana dönüşüyor. Yani yıldızlar oluşamıyor. Onun için karbon gibi diğer atomlar oluşamıyor. Bizim bildiğimiz en basit hayat şekli bile etrafına reaksiyonlar veren, üreyebilen bir hayat. Oysa bir tek protonların uçuştuğu bir evrende bir insanın rastgele bir şekilde hayatın oluşabileceğine söylemesi için ben diyorum ateistlerin olağanüstü yüksek bir imanının olmaları lazım. <laughs> Gerçekten de ben diyorum ateistlerin çok güçlü bir imanları var o açıdan.
Hocam bu aklımda.
<laughs>